Bu hikayenin en başında da ben de çok dalgalandım. Böyle mi olmalı, böyle mi olmalı, şu tarafa da çok ilgi duyuyorum ama gibi. İlk altı ay, belki bir sene hiç kazanç sağlayamayabilirsiniz. Bunu öngörmek gerekiyor.
Hı hı. Herkese merhaba. E Ticaret Türkiye kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda Cansu Hanım var. Antalya'dan geldi kendisi, bayağı uzun bir yoldan geldi. Kendisi e, Leaf markasının sahibi. E-Ticaret yapıyor kendisi. Birazcık kendisini tanıyacağız, yaptığı işi öğreneceğiz ve birazcık muhabbet edeceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Rahat gelebildiniz mi?
Evet, çok rahat geldim.
Hoş geldiniz tekrardan. Ee, öncelikle sizden çok kısa bir kendinizi tanıtmanızı isteyeyim.
Teşekkür ederim.
Ardından hikayenizden birazcık bahsedin ve daha sonra detaylandıralım isterseniz.
Tamam. Ee, seksen sekiz doğumluyum. on bir yıllık bir kurumsal hayat geçmişim var. Ee, şu anda ise e, Leaf markasıyla E Ticarete yeni başlamış bulunmaktayım.
Kurumsal hayatınızın şu anki yaptığınız şeyle bir alakası var mı?
Ee, şöyle ki halkla ilişkiler ve reklamcılık mezunuyum. Ee, daha önce çalıştığım firmalarda da e, pazarlama uzmanı olarak çalışıyordum.
Hı hı.
Biraz güçlü tarafım olduğunu düşündüğüm bir yer. Ee, ama tabii ki e-ticaret, e, ticaret, satış çok başka bir dünya.
Çok başka bir dünya değil mi?
Ee, o tarafla daha yeni tanışıyorum. Ee, ama benim için de çok keyifli e, ve çok şey öğrendiğim bir yolculuk diyebilirim.
Eğitiminiz neyle alakalıydı? Yine pazarlamayla alakalı mıydı?
Ee, evet, evet, pazarlama. Şu anda da yüksek lisans e, pazarlama öğrencisiyim.
Hı hı.
Aynı zamanda yürütmeye çalışıyorum diyelim.
Hı hı.
Ee, bu şekilde.
Ee, E Ticarete nereden karar verdiniz? Nereden esti? Ailenizde var mı ticaretle uğraşan birisi?
Aslında hiç kimse yok. Ee, sadece e, şöyle gelişti. Ee, bir şey yapmak istiyordum. Ee, daha doğrusu bir markam olsun ve benim ürettiğim şeyler olsun e, diye çıktık bu yola.
Hı hı.
Ee, çıktık diyorum çünkü eşim çok büyük destekçim bu alanda.
Hı hı.
Ee, bu yolculuğum marka patenti başvurusuyla başladı. Ee, şöyle ki açıkçası biraz hayatlarımızda sadeleşmek e, istedik. Önce evimizden başladık. Daha sonra e, dolaplarımızdan başladık. Çünkü yapılan bir araştırmaya göre e, insanların bir gün içerisindeki en büyük gündemlerinin e, ne giysem ve ne yesem.
Evet.
E, evet, çok harcanıyormuş.
Evet, çok vakit harcıyoruz.
Biz de bu arada e, yıllarca çok harcadık.
Hı hı.
E, fakat sadeleştikçe bunun e, ne kadar kıymetli ve ne kadar güzel bir şey olduğunu, bizi ne kadar özgürleştirdiğini, daha konforlu kıldığını gördük. İşte tatile gidecekken işte bir basic tişört alıp, e, işte bir tane şort koyup on dakika içerisinde e, <laughs> valiz hazırlamanı tamamlamaya başladık açıkçası.
Hı hı.
Eee, ardından dedik ki tamam o zaman bizim basic tişörtler satın almamız gerekiyor. Dolaplarımızı boşaltalım. Eee, basic tişört almaya gittiğimizde ise, eee, çok büyük paralar harcayıp, eee, kaliteli tişörtler bulamadık açıkçası. Eee, sonra dedik ki tamam, eee, bunu yapmalıyız. Madem öyle, bu bizim işimiz olmalı.
Hı hı.
Eee, önce tabii tekstil alanını hiç bilmediğim için tekstil alanında, eee, bir hazırlık aşamam vardı. Eee, evet, işte bir marka yarattım. Markanın adını buldum. Eee, işte, eee, insanoğlunun ilk kıyafetinden esinlendim. Adını Leaf koyduk. Eee, dolayısıyla
Onun hikayesi çok güzel. Yani çok güzel bir espri var aslında işin içinde.
<chuckles> Yani giy ve çık açıkçası.
Çok güzel düşünmüşsünüz. Evet.
Eee, dolayısıyla, ımm, tamam tekstili öğrenmem gerekiyor çünkü hiç bilmediğim bir alan.
Hı hı.
Eee, birkaç tanıdığımızdan işte destek aldık. Nedir, neyin nesidir. Daha sonra birçok tekstil firmasıyla görüşmeye başladık. Eee, birçok örnek götürdük elimizde mağazalardan aldığımız, işte kalıplarını sevdiğimiz ya da, eee, dokusunu aslında sevdiğimiz. Eee, fakat, eee, onlar, onların anlattıkları doğrultusunda da bu işin aslında, emm, nasıl diyeyim, çok da kaliteli yapılmadığını, götürdüğümüz ürünlerin de, eee, çok kalitesiz bir, eee, kumaştan yapıldığını öğrendik.
Hmm. Aslında en önemli kısım orası sizde. Çünkü başka hiçbir şey yok.
Evet.
Çok simple bir şey.
Evet.
En önemli şey kesimi ve kumaşı olması gerekiyor.
Simple, evet. Kesinlikle. Aslında daha da zor müşteriyi memnun etmek açısından.
Tabii.
Çünkü dümdüz bir şey yapıyorsunuz. Dolayısıyla baktığı tek şey kalite olacaktır.
Evet.
E, zaten biz de kaliteli bir şeyler arıyorduk. Emm, çok uzun araştırmalar sonucunda, tabii bu arada tekstil firmalarıyla, yani Türkiye'de tekstil firmalarıyla çalışmak da çok zor. Çünkü ihracat yapıyor birçok firma. Eee, yerel hatta yani iç piyasaya hatta ve küçük bir, eee, markaya, eee, çok da bir şey yapmak istemiyorlar.
Hı hı.
Yani bu süreçte bizi oyalayanlar çok oldu. İşte iki ay, iki buçuk ay numune görmek istedik. Numunelerimizi bir türlü alamadık. Çünkü istedim ki hani hem, eee, somut halini görelim, hem deneyimleyelim, yıkayalım, ütüleyelim, kumaş ne hale geliyor.
Siz şu anda sadece tişört üstünden mi ilerliyorsunuz?
Evet, şu anda, ııı, sadece web sitemizde tişörtümüz var ama, eee, bir sweatshirt, hoodie hazırlığı içerisindeyiz.
Hı hı.
Eee, zaten marka basic, eee, severlere birazcık hitap ediyor. Eee, dört rengi geçmeyecek şekilde bir koleksiyon günün sonunda oluşturmayı hedefliyoruz. Eee
Ya bu arada ben hiçbir yerde basic bir şey bulamayan bir insanım. Yani mutlaka üzerinde, kıyısında, köşesinde bir şey var.
Öyle mi?
Yani ben sadece dümdüz bir siyah tişört veya beyaz tişört istiyorum.
Evet.
Ama mağaza mağaza gezdiğimde hiçbir yerde bulamıyorum. Bu Çok garip geliyor bana.
Evet, kesinlikle.
Aslında çok büyük bir ihtiyaç. Yani çok kurtaran da bir şey. Yani ben de mesela çok böyle giyinip çıkmayı seven bir insan değilim.
Evet.
Ve zaten baktığımızda önceki anlattığınızda da e, pekiştireceğim. Çok böyle bildiğimiz milyonerler, çok büyük şirketlerin sahipleri genelde sadece tek bir tişört giyerek her yerde görüyoruz.
Evet.
Ve bu ya bir noktada e, aslında kafayı dediğiniz gibi hiçbir şekilde oraya yormadan sadece e, kafayı işinize yoğunlaştırıyorsunuz. O günkü planınız neyse vesaire.
Kesinlikle.
Ve hani her şeye de uyan da bir şey.
Evet.
Kombinlemesi de çok rahat bir şey.
Çok kolay.
Ama gerçekten etrafta hiç yok. Yani yaptığınız şey, fikriniz falan çok bence mantıklı, çok güzel bir fikir.
Teşekkür ederim. Yani açıkçası bizim kendi ihtiyaçlarımızdan doğdu tabii ki. Dediğiniz gibi biz de hani logosuz, baskısız, yani çok beğendiğimiz bir şeyin arka yüzünü çeviriyoruz, bir şey var.
Hı hı.
Ama dümdüz giyinmek istiyoruz.
Evet.
Çünkü daha ko-, daha kolay. Yani altına bir jean, işte bir şort, bir pantolon, e, giyip evden çok rahat, çok hızlı çıkıyorsunuz.
Hı hı.
Dolabınızda da o karışıklığı görmüyorsunuz.
Hı hı.
Daha minimalist aslında bir yaşam. Daha çok sizin sosyal alanınız, iş hayatınıza odaklı. Yani kendinize ayıracağınız, işinize ayıracağınız, eşinize, sevdiklerinize ayıracağınız daha fazla zaman demek bu.
Evet, bu hiç fark etmediğimiz kadar önemli bir şey aslında.
Öyle, evet. Yani tabii bilmiyorum, biz belli bir yaştan sonra artık geçtik hani.
İnsanlar bunların diyetini yapmaya başladı son zamanlarda.
Evet.
Kıyafet diyeti, işte mobilya diyeti falan. Peki şimdi bunun felsefe kısmını çok güzel anlattınız. Bir de ticaret kısmına geleceğim. Ee, ilk etapta herhangi bir platformda sattınız mı bunu? Herhangi bir pazarda? Yoksa direkt kendi web sitenizde mi satmaya başladınız?
Şöyle ki ben bu bir yıllık hazırlık sürecinde birçok girişimci, e, hikayelerini dinleyip çok fazla kitap okumaya başladım. Ee, YouTube kanalında da bu çok fazla, e, içerik var.
Hı hı.
Orada Mustafa Bey'in Kolay Değil kanalına rastladım. Ee, evet.
Mustafa Bey'e de çok selamlar buradan.
<laughs> Ee, kendisiyle işte o s-, step step bütün videolarını tamamladım. İşte bu, e, girişimcilik hikayelerinin yanı sıra işte işletme kurma süreçlerini vesaire, e, dinledim. Ardından, e, tabii ilk etapta hiçbir şey bilmediğim için, e, web sitesi yazılımı satın almam gerektiğini, e, filan düşünüyordum.
Hı hı.
İşte Mustafa Bey'in videolarıyla iyi ki karşılaşmışım çünkü bir e-ticaret altyapısının hali hazırda, e, işte bizim bu, e, yapmaya çalıştığımız şeyi ne kadar kolaylaştıracak bir şeyin olduğunu öğrendim. Daha sonra İKAS'ı araştırmaya başladım. Sonra Mustafa Bey'le görüştük. E, zaten başka hiçbir platformu araştırmadan tamamdır dedim, hemen, e, başlayalım. E, şu an sadece kendi web sitemiz var İKAS altyapısıyla.
Hı hı.
E, zaten çok kolay, e, bir sistem. E, ve bir hafta sonunda tüm, e, süreci tamamladık. E, bir yirmi gün önce de, e, web sitemizi açtık. E, çok yeni bir markayız dolayısıyla.
Hı hı.
E, o yüzden şu an kendi web sitemizden evet satış yapıyoruz.
Ufaktan toparlayacağım. Sizin e, izleyicilere vermek istediğiniz birkaç tane trik var mı bu konuda?
Tamam.
Yani şu anda sıfırdan başlayan çok genç insanlar da var. Yani böyle bir tişört işine gireyim diyen çok insan var. Onlara bu işin e, avantajı ve dezavantajlarını, hani şöyle bir güvenceniz yoksa bu tarz bir şeye girmeyin veya e, yani ufak bir trik de onların çok o sürecini hızlandırabilecek bir bilgi ver, verme şansınız var mı?
Tabii, şöyle, eee, bir kere konforlu alanın dışına çıkmış oluyorsunuz, bir risk alıyorsunuz. Eee, dolayısıyla bunun, hani, başını sonunu biraz hesaplamak, eee, biraz da kendinizi güvende tutmak zorundasınız. Eee, ilk altı ay belki bir sene, eee, hiç kazanç sağlayamayabilirsiniz. Bunu öngörmek gerekiyor.
Hı hı.
Eee, onun dışında şunu ç- çok önemli, yapmak olsun diye, yani, hani, ülkemizde hep vardır ya, İzmir'e yerleşeceğim, Bodrum'a yerleşeceğim ve bir kafe açacağım.
Hı hı.
Eee, böyle olmamalı. Yani en büyük, ııı, avantajım, çünkü bu hikâyenin en başında da ben de çok, ııı, dalgalandım. Şöyle mi olmalı, böyle mi olmalı, şu tarafa da çok ilgi duyuyorum ama gibi. Eee, ciddi bir süzgeçten geçirip in- yani çok fazla inandığım ve, eee, çok da sahip çıktığım, çok da benimsediğim bir şey çıktı ortaya. Kesinlikle hem böyle olursa, eee, arka planda yaşanabilecek zorlukları da, eee, tolere edebiliyorsunuz.
Hı hı.
Hem de çok daha keyifli, çok daha motive. Çünkü şöyle bir şey var, siz inanırsanız karşınızdaki de inanır.
Kesinlikle evet. Yani kendi işinizi en çok sizin kendiniz benimsemeniz lazım. Oradaki zorlukları ekarte etmek için işinizi çok sevmeniz gerekiyor.
Kesinlikle.
Çok alakasız, hiç hakim olmadığınız bir konuda size çok da uymayan bir şeyle sırf çok güzel para kazanacağım diye girerseniz bir noktadan sonra o sabrınız tükenmeye başlayabilir tabii.
Kesinlikle. Yani çok para kazanacağım, para kazanmalıyım diye değil de birazcık daha, eee, manevi tarafına dolu dolu, ııı, inanarak, işte, iyi araştırmalar yaparak, eee, en ince detayına kadar, eee, öğrenerek başlarlarsa, eee, ben başarının zaten kendiliğinden geleceğine inanıyorum en azından kendi adıma.
Hı hı. Hı hı.
Eee, bunu söyleyebilirim.
Süper bir tavsiye oldu bu. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, aşağı açıklamalar bölümüne Leaf Basic'in leaf basic nokta com nokta tr adresini de bırakıyoruz.
Doğru. Eee, bu arada ben, eee, hani, bizi izleyen, eee, izleyicilere bir yüzde onluk indirim, eee, linki verebilirim oraya.
Tamam, çok seviniriz. Çok seviniriz. Bu usul haline geldi aslında son <laughs> zamanlarda. Bütün konuklarımız bunu yapmaya başladı. Çok teşekkür ederiz. Ee, aşağıya o zaman indirim kodunu da bırakıyoruz. Oradan yüzde on indirimli de alışveriş yapabilirsiniz. Ee, geldiğiniz için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Çok uzak bir yoldan geldiniz. Vaktinizi ayırdınız.
Çok teşekkür.
Ee, Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Aşağıda abone ol butonuna ve küçük çana tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.